Ve geldik tabii ekonomi diyeceğiz. Ekonomide en çok sözü en çok eleştirilen ve olumlu ya da olumsuz şekilde tabii ki kişilerin başı da Berat Albayrak geliyor. Çünkü ekonominin başındaki kişiden bahsediyoruz. Hazine ve Maliye Bakanı. Tabii bir özelliği daha var Berat Albayrak'ın sevgili izleyenler. Nedir? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın damadı olması ve muhalefet tarafı bunun üzerinde çok duruyor. İşte e, damat diyor, sosyete damadı dendi, farklı farklı iddialar, e, hakkı, farklı farklı ithamlarda bulunuldu. T R T'de bir programa katılmıştı Berat Albayrak. Ben dedi Recep Tayyip Erdoğan'ın damadı olmaktan gurur duyuyorum dedi. Sadece e, burada Berat Bey'in sözü yok. Bu sözün üzerine İyi Parti'den de bir açıklama geldi. Çünkü genelde İyi Parti e, damat yakıştırmasında bulunuyordu veya cümleler başlarken damat kelimesini öne koyuyordu. Kayınpederinle övünme, ekonomiyi adam gibi yönet dedi.
Sosyete damat getiriyor arkadaşlarını.
Benim bu hayatta onur duyduğum iki tane ünvan var. Sadık Albayrak'ın oğlu olmak, ikincisi Recep Tayyip Erdoğan'ın damadı olmak.
E, elbette herkes ailesiyle gurur duyar. Çok şükür ben de kendi ailemle gurur duyuyorum.
Türk İslam tarihinin en önemli liderlerinden bir tanesi damat olmak. Bu benim için bir şeref.
Kendisi de Türk İslam tarihinin önemli bakanlarından birini olmak istiyorsa Türk İslam tarihinin önemli bakanı olmanın yolu kayınpederiyle övünmek değil, ekonomiyi adam gibi yönetmektir.
Muhalefet Hazine ve Maliye Bakanı'nı eleştirirken en çok da damat sıfatını kullanıyor. Berat Albayrak'ın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın damadı olduğu için o görevde olduğunu ima ederek. Albayrak ilk kez yanıt verdi. Erdoğan'ın damadı olmak onur dedi.
Dalgacıların şahı da ekonominin başında oturuyor damat bey.
Birilerinin küçümsemek için ortaya koyduğu bu tespitler, bu yorumlar, bu söylemler bizim için onur meselesi.
Kayınpederine faydası olsun diye. Bakın burası çok önemli. Bakanlığı bırakıp hayatına normal damat olarak devam etsin.
Siyasi bir ilişkim yok benim. Benimkisi bir dava ve gönül ilişkisi. Bugün çok sevdiğini iddia edenler, Cumhurbaşkanı'na metiyeler düzenler, menfaat uyuşmayınca onlar da gider. Bizimki dava noktasında ölümüne bir ilişki.
Kayınpederiyle övünen bir damattansa hazineyi maharetle yöneten birinin varlığından e, iftihar etmeyi tercih ederdik biz.
Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın sözleri muhalefet cephesinde böyle yankılandı. Albayrak, C H P sözcüsü Faik Öztürk'ün sık kullandığı sosyete ifadesine de tepkisini dile getirdi.
Köyde yaylasında bir adamın oğlu olarak ben sosyete olacağım. E yedi ceddi, yedi sülalesi, dedesi, babası, amcası, bütün akrabayı talukatı, bakanlıklardan milletvekilliklere kadar devletin bütün imkanlarını kullanacak. O insanlar ne olacak?
Çok şükür ailemizde, devlette, belediyelerde ihale kovalayan, iş takip eden kimse olmadı. Çok şükür ne dedem babama ve amcalarıma, ne de babam bana ve kardeşime Evdeki paraları sıfırlama talimatı vermedi. Bizim ailemizde kayınpederinin evine evrak imha makinesi koşturan damatlar da olmadı.
Babam bizi kimseye minnet etmeden hep yetiştirdi.
Devlet kapısını zenginleşme kapısı olarak görenlerin kim olduğunu damat merak ediyorsa Arpalıklar adlı raporumuza bir bakacak.
Ben I M F'nin hazinecisi diyorum.
Atama kararnamemde Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer, Başbakan Bülent Ecevit, Devlet Bakanı Kemal Derviş ve tabii ki Başbakan Yardımcısı Devlet Bahçeli'nin imzaları vardı. Bu isimlerin hangisi I M F adına imza atar?
Gözler Berat Albayrak'ta Faik Öztrak'ın sözlerine yanıt verip vermeyeceğinde.
Daha bu tartışma epey bir sürecek gibi. Birazdan yine tartışma devam edecek. Bu sefer e, ekonominin başka bir tarafında. E, şimdi gelen mesajlar Sayın Bahçeli'nin Yassıada'ya gitti diye tarih değişmez. Bildiriyi Alparslan Türkeş okumuştur. Evet, yani bunu değiştiremezsiniz ama farklı bir şekilde anlatmaya çalışırsanız o zaman sadece yani ne yapmaya çalışıyorsunuz diye insanlar soru sorarlar size. Şimdi Osman Bey de e, şöyle bir soru soruyor. Kamudaki kronik hastalığı olup da şu an idari izinde olan personel ne zaman işbaşı yapacak? Bunu da ilgililere duyurur musunuz demiş. Belki Cumhurbaşkanı e, kabinesiyle toplantısı bitti diye duymuştum yukarıdan. E, birazdan açıklamaların, açıklamalarda bulunacak. Belki bu konuya da değinebilir. Bitmedi tartışma. Yine bir tarafta e, ekonomi, konu ekonomi, bir tarafta Berat Albayrak var. E, diğer tarafta da e, ekonomiden bildiğimiz isimler var. İşte Berat Albayrak bugünün Ekonomi ve Hazine Bakanı, e, Faik Öztrak para işlerinden anlıyor, hazineden anlıyor. Onun da ekonomi e, tarafı kuvvetli, geçmişi kuvvetli. Ali Babacan aynı şekilde geçmişte A K P'nin ekonomi politikalarına e, yön veren isimlerden biriydi. Şimdi soru bu. Bakın buna yorum yapmayacağım. Sadece faizci olan kim diye sordum burada. Siz haberi dinlediğinizde ve izlerken bence bu sorunun cevabını bulacaksınız.
iki bin yılında hazine müsteşarlığı yaptığı dönemde o zat
Damadın tabii hazine tarihini bilmemesini hiç yadırgamadım. Bakanlıkta liyakat değil, damatlık esas olunca böyle saçmalamak da doğal oluyor. Her şeyden önce iki bin yılında ben hazine müsteşarı değildim.
Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak, C H P sözcüsü Faik Öztrak'ın hazine müsteşarlığı döneminde yüksek faizle Türkiye'yi borçlandırdığını iddia edince Öztrak o sözlere yanıt verdi. Dediği tarihte müsteşar değildim, öyle bir kredi de kullanmadım dedi.
yüzde on iki faizden otuz yıl vadeli dolarla kredi almış bir yapıdan bahsediyoruz. Hala onun faizlerini ödüyoruz.
Benim hazine müsteşarlığım döneminde otuz yıl vadeli bir dış borçlanma da yoktur.
iki bin on yedide bütçeden ödenen faiz elli yedi milyar, bu yıl yüz otuz dokuz milyar. Bazen hani faizci maizci diye de ithamlarda bulunuluyor.
Faiz giderinin milli gerile oranının yüzde on beş yirmileri bulduğu bir dönemin kişisi bunlar. Şu anda bizim faiz giderimizin milli geliri oranı yüzde iki nokta üç. Kim tefeci? Kim bu ülkenin parasını? Onun için beni sevmiyorlar.
AK Parti hükümetlerinde on üç yıl boyunca en uzun süre bakanlık yapan, ekonominin dümeninde oturan Ali Babacan da faiz üzerinden eleştirmişti son açıklamasında iktidarı. Albayrak, Babacan'ı değil ama C H P'li eski hazine müsteşarı Faik Öztrak'ı direkt hedef aldı.
Evet, başlayalım mı arkadaşlar?
yüzde elli beşlerden, altmışlardan, yetmişlerden T L ile hazine borçlanması. Biz bu yıl Mayıs ayı ortalaması yüzde sekiz buçuklardan borçlandığımız. Kim paraları nereye vermiş? Sizin o yüksek borçlandığınız faizleri ödüyoruz biz hala.
Göreve geldiğim Mart iki bin birde yüzde yüz doksan dört olan iç borçlanma faizini görevden ayrıldığım Nisan iki bin üç itibariyle yüzde elliye kadar düşürdük. Görev süremizde iç borçlanma faizi yüz otuz yedi puan birden geriledi.
Benim bakanlığım döneminde sadece bu yıl dünya ekonomik krizinin çıktığı bu yıl hazine olarak biz yüzde ikilerden euro ile borçlandık. yüzde on iki faizle milyarlarca dolarlık borçlanmış bir yapıdan bahsediyoruz. Bir hazine müsteşarlığı yapmış bir kişiden bahsediyoruz. Kim tefeci?
Benim tüm müsteşarlığım döneminde yapılan dış borçlanma altı virgül dört milyar dolardır. Kendisi iki bin on sekiz Temmuz ayında göreve geldi. O günden bugüne kadar bütçeden faiz lobilerine otuz üç nokta altı milyar dolar para ödedi. Sadece yapılan faiz ödemelerinden bahsediyorum. Benim dönemimde yapılan toplam dış borçlanmanın beş katı.
Faik Öztrak bakanın faiz çıkışına rakamlarla yanıt verdi.
Şimdi herkes kendi dönemim benim güzel diyor. Ama kararı verecek olan işte bir tarafta Ali Babacan, diğer tarafta Faik Öztrak, diğer tarafta Berat Albayrak konuşuyor. Faizci olanın kim olduğuna bu kişileri dinledikten sonra e, karar vereceğiz veya verdik. E, ama şöyle bir durum var. Kimse kendi dönemini kötülemiyor. Ben iyi yönettim, ben başa geldim ve iyi yönettim. Kimse yoğurdum ekşi demiyor. İyi de arkadaş, neden biz hala düzlüğe çıkmadık? Yani o yıllardan bu yıllara. Neden hala da biz zorluk çekiyoruz? Neden? Bunların sorumluları kim? İşte siyaset birçok şeye maalesef ülkede e, geçmiş ve bugün de dahil olmak üzere çare üretememiş durumda. Eski o kronik sorunlarla devam ediyoruz. Şimdi faizci olan kim sorusunun cevabı sizin aklınızda, benim aklımda, artık neyse verdik bir şekilde geldik. Bu sene iki bin yirmi yılındayız. iki bin yirmi yılında Türkiye ne kadar büyüyecek? Büyüyebilecek mi? Korona bir de var ya, korona belası tüm dünyayı etkiliyor. Dünya daralmaktan bahsediyor. Türkiye ekonomisi ortada. Yurttaşların ekonomisine birazdan gideceğiz. Ee, tabii neden tebessüm ettim diye soracak olursanız. Şimdi burada da şu soruyu soruyorum. Doğruyu söyleyen kim? Şimdi Numan Bey e, İktidar Partisi'nin genel başkan vekili. Genel Başkan Recep Tayyip Erdoğan, onun vekili Numan Kurtulmuş.
Berat Albayrak yine Hazine ve Maliye Bakanı. Şimdi Numan Bey diyor ki geçtiğimiz, geçtiğimiz günlerde yaptığı bir açıklamada büyüyemeyecek dedi. iki bin yirmi yılında Türkiye dedi büyüyemeyecek. Koronadan dolayı dünyada da bir sıkıntı var, Türkiye'de de sıkıntı var. Ha, Berat Albayrak e, Hazine ve Maliye Bakanı, o da dün katıldığı programda Türkiye'nin iki bin yirmi sonunda büyüyeceğini iddia ediyor. Peki doğruyu söyleyen kim olabilir?
İnşallah pozitif bir büyüme ile bu yılı kapatacağımız bir yıl olması için çaba sarf ediyoruz ve inşallah bu çerçevede iki bin yirmiyi kapatacağımız bir yıl olacak.
Türkiye'nin burada yüzde dört buçuklar civarında bir e, daralma olacağını düşünüyorum.
AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş, Türkiye ekonomisinin yüzde dört virgül beş daralacağına ilişkin cümleyi iki Mayıs'ta kurdu. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak ise yirmi yedi Mayıs'ta T R T Haber'de iki bin yirmi yılında pozitif büyüyeceğiz dedi. Muhalefet AK Parti cephesinden gelen iki farklı açıklamaya dikkat çekti.
Kendi aralarında bir oturup anlaşmaları lazım. Biri pozitif büyüyeceğiz diyor, biri yüzde dört buçuk daralacağız diyor.
Bu krize rağmen yüzde beş, yüzde sekiz, yüzde on küçülme değil, yılın ikinci yarısı dediğimiz süreçte Türkiye pozitif ayrılacağı bir iki bin yirmi yılını öngörüyoruz.
Uluslararası kuruluşların Türkiye ile ilgili en iyimser tahminleri yüzde üç daralma. Bu daralma tahminleri yüzde beşlere kadar da çıkıyor.
Çok bilen ama çok yanılan otoritelerin birçoğunun söylediğinin aksine, şimdi hepsi yüzde beş, yüzde altı, yüzde sekiz, yüzde on Türkiye küçülecek diyorlar.
Hiçbir e, şey kaybı olmadan çıkacağız diye bir şey tabii ki e, söylenemez. Türkiye'nin burada yüzde dört buçuklar civarında bir e, daralma olacağını düşünüyorum.
Hangi tedbirlere istinaden damat bakan pozitif bir büyüme bekliyor?
Türkiye ekonomisi iki bin yirmi yılını Bakan Albayrak'ın dediği gibi pozitif büyümeyle mi kapatacak ya da Türkiye ekonomisi AK Partili Numan Kurtulmuş'un dediği gibi daralacak mı zaman gösterecek. Ama o güne kadar da ondan sonra da iktidarla muhalefet ekonomik tabloyu tartışmaya devam edecek.
Sermaye hareketlerine sınır getirmeyiz dedikten tam on gün sonra kambiyo vergilerini beş kat arttırdılar. Güven bunalımının üstüne tüy diktiler.
C H P sözcüsü Faik Öztrak da döviz ve altın alımında vatandaşa getirilen yüzde bir vergiyi eleştirdi. Bakansa o vergiyi sadece vatandaşların ödeyecek olmasını savundu.
Vatandaşın alıp sattığı döviz ve altından aldığı vergileri beş kat arttırdı. Ama holdinglerden ve holding, holding patronlarına sizden bu vergiyi almayacağım demeyi de unutmadı.
Döviz bozduranı yok, ihracatçı yok, yabancıya yok. Kambiyo vergisi kime var? Al satçı. Hiçbir şekilde ekonomiye bu çerçevede yapmıyorsun.
Üretim yapmayan.
Oturduğun yerden al üretime yatırım yap.
Yatırımcıları ürkütüyorsunuz. Vatandaşı tezgah altında alışverişe, yastık altı tasarrufa itiyorsunuz.
Muhalefet kayıt dışılık artacak uyarısında bulundu. Koronavirüs sürecinde iktidarın açıkladığı tedbir paketleri ve bakanın o paketlere ilişkin sözlerine de C H P sözcüsü rakamlarla yanıt verdi.
iki yüz altmış milyarı geçen ve çarpan etkisiyle altı yüz milyara yakın gayri safi milli hasılanın yüzde on on biri oranıyla önemli bir süreç.
iki yüz elli iki bin altı yüz doksan işletme salgın nedeniyle durdu. Salgının sadece on beş günlük etkisiyle iş gücü piyasası dışındaki yurttaşlarımızın sayısı iki milyon yüz yirmi bin kişi arttı. Gerçek işsizlerimizin sayısı dokuz milyonu aştı.
Gerçek işsizlerin sayısı dokuz milyonu aştı diyor C H P'li yetkili. Şimdi e, Sayın Albayrak'ın cümlesi şöyle: İnşallah pozitif büyümeyle bu yılı kapatacağımız yıl olması için büyük çaba sarf ediyoruz. Bu çerçevede iki bin yirmiyi kapatacağımız yıl olacak diyor. iki Mayıs'ta da Numan Bey Türkiye'nin burada yüzde dört buçuk bir daralma olacağını ekonomisinde yıl sonu itibariyle bunu söylüyor. Ha, ben kime inanırım? Şimdi hazinenin ve maliyenin başında olduğu için ben Berat Albayrak'a inanmak isterim. Neticede o e, parayı idare eden, paraya yön veren isim o. Ama büyümenin ne kadar olacağını söylemiyor kendisi. Ne kadarlık bir büyüme öngörüyor onu bilmek mümkün değil. E, yarın bir paket açık.